Herkese merhaba. Biraz önce sabah erkenden kalktım. Michelin yıldızlarıyla alakalı bir içerik çektim. Şimdi de dışarı çıkacağım. Şimdi nereye gidiyorum? Tanpınar Edebiyat Festivali'ne gidiyorum. Birkaç yıl önce Tanpınar Edebiyat Festivali'nde gönüllü olarak çalışmıştım. Hayatımdaki en güzel dönemlerden bir tanesiydi. En güzel bir haftalardan bir tanesiydi. Çok eğlenmiştim. Ece Temelkuran'la tanışmıştım. Ahmet Ümit'in partisine gitmiştim. Ondan sonra her şey Ahmet Ümit'tendi. Çünkü o zaman Ahmet Ümit'in bir tane kitabı çıkmıştı. Beyoğlu'nun en güzel abisi. Emin değilim. İsim böyle olması lazım. Böyle bir kitabı çıkmıştı. O gün, o günlerde daha yeni çıkmıştı ve böyle bir parti vermişti. Bütün içkiler Ahmet Ümit'tendi. itef Edebiyat Festivali her zaman çok havalıdır zaten. Şimdi benim arkadaşım, yakın arkadaşlarımdan bir tanesi Nazlı Gürkaş, oradaki iki etkinlikte moderatörlük yapacak. Ben de hem orada olmak için hem de etkinlikleri çok merak ettiğim için oraya gideceğim. Bir tanesi Üsküdar'da Nail Kitapevi'nde. Nail Kitapevi'ni çok merak ediyordum zaten. O yüzden çok heyecanlıyım orayı göreceğim için. Diğeri de Kargaart'ta. Kargaart'ı biliyorsunuzdur zaten. Ya da ben biliyorum. <laughs> Ay çok konuştum. Şimdi gidiyoruz festivale. Bir Garson Gözünden Edebiyat Festivali <laughs> göreceksiniz şimdi. Hoşçakalın. Görüşmek üzere yani yolda ilerleyen vakitlerde görüşeceğiz. Bay bay. Herkese merhaba. Şimdi minibüsüm geliyor. Minibüsüm gelmeden hemen konuşmak istiyorum. Ben şimdi biliyorsunuz Nazlı'nın etkinliğine gidiyorum. Kıyafetimi değişik görebilirsiniz. Bunun sebebini hemen açıklamak istiyorum. Çünkü bulunduğum mahalle çok muhafazakar bir mahalle olduğu için annem kıyafetimi çıkarmam gerektiğini düşündü. Çünkü hafif mini etek bir şey giymiştim. O yüzden kıyafetimi çıkardım. Şimdi Kuzguncuk'a geldim. Nail Kitabevi'ni arıyorum ama. Yukarı çık sağdaydı. Nail Kitapevi.
Bak daha şu gel bak burası bayanlar şey var. Ağacı orası.
Tamam.
Bak yol köşe.
Tamam. Tamam. Selam. Merhaba. Nazlı başladı mı?
Yukarıda başlamak üzere.
Tamamdır. Bay bay. Kolay gelsin.
Bugünkü etkinliğimizin konusu doğadan kaçış, doğaya kaçış. Nazlı Gürkaş moderatörlüğünde Olacak etkinliğimiz. Hakan Bıçakçı ve Erlend Loe ile birlikteyiz. Sözü ben Türkçe'ye çeviri yapacağım. Erlend'in söylediklerini etkinliğin dili Türkçe olacak.
Kendi dünyası olmayan bir insanın gidip başkalarının dünyasında yaşamak zorunda kalmasını çok trajik buluyorum. Çünkü gerçekten kendine ait bir dünyan yoksa gidip başkalarının dünyasında yaşıyorsun. Onların dayattıkları, işte onların mutluluk listelerine, reçetelerine uyuyorsun.
Cinema and Popular Culture.
Birçok dergi için yazıyor. Sinemayla, popüler kültürle ilgili yazıları var.
And currently he is based in Istanbul and some of his books are Karanlık Oda, Apartman Boşluğu, Boş Zaman, Rüya Günlüğü, Ben Tek Siz Hepiniz ve kitabı Doğa Tarihi.
Şu anda İstanbul'da yaşıyor ve
Benim burası Kuzguncuk. Ben buraya aşinayım. Benim küçüklüğümün bir kısmı burada geçti. Burada oturmadık tabii ama benim bir avukat halam var. Buradan beni izliyorsa selamlar. Kendisi burada oturuyordu. Kuzguncuk'ta ama onun evi çok daha havalı. Böyle Boğaz Köprüsü'nü falan görüyordu direkt. Şu an hala burada oturuyorum bilmiyorum. Çok görüşmüyoruz çünkü. O yüzden böyle çok duygulandım buraya gelince. Şimdi size sokağı bir göstereyim dedim. Nail Kitapevi.
Ne çekiyorsun şu anda?
Ya yol güzel, sen güzelsin. Yürüyoruz.
Evet biliyorum, çok güzel olduğumu biliyorum. <laughs>
Evet, o yüzden kaçırmak istemiyorum bu anı. Nazlı, benim üniversite.
Ananas var Kuzguncuk manavlarında, harika bir şey.
Her yerde var be, BİM'de bile var.
İyiymiş.
<laughs> BİM'e gidiyor musun bu arada Nazlı?
Bilmem.
Aha.
Hayır.
Tamam, nerede alışveriş yapıyorsun?
Mahalle pazarından. Her salı bisikletimle pazara gidiyorum.
Vay, çok cool. <laughs> Evet, Nazlı Gürkaş Hatay'da yaşıyor. Pardon, Hatay demiyorlar onlar, Antakya mı diyorsunuz?
Antakya'da yaşamıyoruz, İskenderun'da yaşıyoruz.
İskenderun'da yaşıyor. Benim üniversiteden arkadaşım. Ondan sonra kendisinin çok idealize edilmiş bir hayatı var. İşte freelance çalışıyor. Ondan sonra işte böyle bir villada.
Muhteşem kedileri var.
Evet, iki tane, işte o kısmını atlamayacaktım ama neyse. <laughs> İki tane kedisi var. Ondan sonra isimleri neydi onların?
Ponçik ve Kaymak. Kaymak şu an çok hamile. Çok çok hamile.
Kaç tane bekliyorsunuz?
Bilmiyoruz. Kimden olduğunu bile bilmiyoruz. Bu tarz ahlaksal söylemlerden çok uzağız.
Ponçik erkek miydi? Ponçik erkek.
Ponçik erkek, Kaymak kadın.
Tamam, o onun kaymakla Ponçik birleşmiş olmasın?
Birçok gecesini dışarıda geçirdiği için Kaymaktan çok emin değiliz.
Emin olamıyorsunuz.
<laughs>
Aa, anladım. Neyse dur, seni anlatmaya devam ediyordum. Bir villada mı yaşıyorsun? Villa mı diyelim oraya?
Villa değil, müstakil bahçeli bir ev.
Evet, böyle tanımlamalar.
Villa deyince çok kodaman geliyor kulağa.
Evet, öyle ama biraz.
Abi biz burada bekleyecektik. Devam edelim.
Tamam, çok güzel görünüyorsun bu arada. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Saçlarını kim ördü?
Saçlarımı ördürdüm. Ama saçım şu an kıvırcık. Fark ettin mi?
Evet, permalı mı? Perma mı yaptırdın?
Evet.
Ciddi misin? Hadi hayırlısı. Neyse ya. Dur, Hatay'da bir müstakil evde yaşıyor. Erkek arkadaşı ismini vermek istemediğim bir firmada çalışıyor. <laughs> Erkek arkadaşı ya kocası, pardon, özür dilerim.
Kocası.
Ondan sonra kendisi bir telif hakları ajansında çalışıyor. Ne yapıyorsun orada Nazlı? Ya ilk önce kaç dil bildiğini söyle ya. Ben bunu sormak istiyorum.
Evet, bunu söyleyince çok mutlu hissediyorum. 6 dil biliyorum.
Oha, inanamıyorum.
<laughs> Stajlarım da olur çünkü kitap yazıyorum.
Zaten Nazlı tekrar... Gerçekten mi? Aa, yalnız bu efsane bir haber.
2017 yılında yayınlanması planlanıyor.
Neyle alakalı? Evlilik ve ben mi? Ne? <laughs>
Evlilik üzerine filozofik söylemlerimi içeren bir kitap yazacağım. Bir Akdeniz üçlemesi yazıyorum. Bundan bahsedeyim o zaman. Akdeniz üçlemesinin 3 kitaptan oluşacak. Yunanistan, İspanya ve İtalya olmak üzere 3 ülkeyi kapsamlı bir şekilde anlatan kitaplar olacak. Yunanistan kitabını yazıyorum şu an 2017, 2018 İtalya, 2019 İspanya şeklinde.
Wow, çok iyi.
Bunun dışında yemekle ilgili projelerim var ama bunlardan daha sonra bahsedeceğim. Yemek kitabı projelerim var.
Tamam. Nazlı'yla tanıştınız. Nazlı'yı umarım bundan sonraki birçok videomda göreceksiniz. Şimdi Kargaart'a gidiyoruz. Kargaart'ta yine Nazlı'nın moderatörlüğünde başka bir etkinlik var. Orada görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Şu anki etkinliğin ismi ne Nazlı?
Hayır, İngilizcesi geliyor aklıma. Söyleyeceğim biraz.
Çılgın kalabalıktan uzak.
Evet. Evet, doğru. Medeniyetin sesinden kaçış, çılgın kalabalıktan uzak.
Hepiniz hoş geldiniz. Kaçış tabii bizim edebiyatta çok sıkça kullandığımız bir tema. Çünkü hayatta çok sıkça başvurduğumuz bir yol, ihtiyaç duyduğumuz bir yol. Neden kaçtığımız, nereye kaçmaya çalıştığımız bence biraz muamma. Ama çok temele dönersek aslında kaçmaya çalıştığımız şey şehrin kendisi mi, gürültünün kendisi mi yoksa bizzat kendimiz mi? Belki bunu sorgulayarak başlamak gerekir.
Herkese merhaba. Şu anda Karga Art'ın en üst katına çıktım. En üst katına çıkmadım yani böyle bir yangın merdivenleri var. Zaten Kargaart'ı bilenler bilir. Böyle merdivenlerine yer kalmadığı zaman herkes orada merdivenlerine oturur. Şu anda o merdivenlerdeyim. Hemen veda etmek istedim çünkü birazdan çıkacağım, etkinliğe çıkacağım. Etkinlik başlayacak. Bugün çok ilk etkinlik efsaneydi. Bunun da öyle olacağını düşünüyorum. Bu biraz daha kalabalık yazarlar açısından ama ilki çok güzeldi. Hakan Bıçakçı vardı. Çok tatlı bir adamdı ve muhabbet çok iyiydi. Ve hepimizin genel algısı işte bilinçli uyanma, işte doğaya dönme, bu muhabbetler döndü. Ama biraz kafa karışıklığı yaratıyor bende muhabbetler. Ya bilinç uyanması derken neyi kastediyorsun? Hani zaten bunca yapılaşma, teknoloji aslında bir bilinç uyanma şey değil miydi? Muhabbet değil miydi? Yani insanoğlu ne yaptı? Ateşi buldu. Ondan sonra yani hep yaptı, yıktı, tekrar yaptı. Buna bu çağdaşlaşma dedin, uyanma dedin, bilinçsel uyanma dedin. Sonra şimdi bunun modası mı geçti de artık insanlar doğaya dönmeyi Şey yapıyorlar. Bu biraz bende kafa karışıklığı yaratıyor. Bir de her şeyi hükümeti bahane etme. Şimdi bir Norveç yazar var, bir Türk yazar var. Bizde hep engel artık hükümet oldu. Her şey için hazır bir bahanemiz var artık. Bu birazcık bana şey gibi geliyor artık. Hani gerçekten bahane gibi geliyor. Her sıkıştığımızda işte hükümet izin vermiyor. Hükümet, hükümet, Norveçliler siz çok şanslısınız ama biz ölüyoruz burada falan. Muhabbetler bana birazcık bahane gibi geliyor. Ama Hakan Bıçakçı <laughs> ya bu söyledikleri dışında tamamen katılıyorum. Çok eğlenceli muhabbet. Norveç yazarı çok tatlıydı. Bundan sonraki etkinliğinde öyle olacağını umuyorum. İtef Festivali her zaman devam etsin. Her zaman gelelim. Çok güzeldi çünkü. Nazlı'yla tanıştınız. Ben çok eğlenceli bir gün geçirdim. Kuzguncuk'a gittim. Şimdi Kadıköy'deyim. Birazdan eve gideceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Instagram'dan takip ederseniz, işte Facebook'tan beğenirsiniz falan filan. Bunların hepsini çok istiyorum yapmanızı. Beni yalnız bırakmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.